Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz koordinat sistemi arkadaşlar. Düzlemde belli bir kalemimizin ucuyla yaptığımız ize nokta deniyordu arkadaşlar. İki boyutlu düzlemde noktanın adresini, yerini ifade edebilmek için koordinat sistemi, yani x ekseni yatayda, x ekseni dikeyde, y ekseni şeklinde koordinat eksenlerine ihtiyacımız var. Düzlemde yatay sayı doğrusu x ekseni ile dikey sayı doğrusu y ekseninin 90 derecelik açıyla O noktasında kesişmesiyle oluşan iki boyutlu yapıya koordinat sistemi diyoruz arkadaşlar. Bu bir kafesi andırıyor aslında. Bakın şurada da çizgiler olursa burada kafes gibi bir şey oluyor. Bu kafeste noktaları ifade etmek zor olmuyor arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Mesela şöyle düşünün. 2 sağda, 1 yukarıda. Görüyorsunuz. 2 sağda, 1 yukarıda olan nokta burası olarak ne yapılıyor? İfade ediliyor. Ya da şöyle gösterelim. 3 solda, 5 yukarıda. Mesela bakın arkadaşlar. 3 solda, 5 yukarıda da şurası olmuş oluyor. Buraya işte bir adres, bir koordinat verilmiş oluyor arkadaşlar. 2 sağda, 1 yukarıda olduğu için 2'ye 1. 3 solda, 5 yukarıda olduğu için eksi 3'e 5 şeklinde apsis ve ordinat şeklinde koordinatları yazmak mümkün oluyor. İşte bu iki boyutlu kafes şeklindeki yapıya koordinat sistemi diyoruz. Eksenlerin kesiştiği nokta, yani kaynak, başlangıç, yani noktayı tarif ettiğimiz noktanın başlangıcı olan yer orijin 0'a 0 olarak kabul ediyoruz. X eksenini apsis ekseni, Y eksenini ordinat ekseni olarak isim verilebiliyor arkadaşlar. Buradaki diğer noktalar hep orijine göre yapıyoruz. Orijinin 2 sağında, 1 yukarısında, 3 solunda, 5 yukarısında şeklinde orijine göre anlatıyoruz arkadaşlar. Koordinat sistemi üzerinde bulunan noktalar sıralı ikililerle ifade edilir. İşte aç parantez x virgül y şeklinde. X sayının sağda mı solda mı, orijinin sağında mı solunda mı, y yukarıda mı aşağıda mı olduğunu bize ne yapacaktır? İfade edecektir. X sağda mı solda mı, y yukarıda mı aşağıda mı olduğunu bize ne yapacaktır? Anlatacaktır arkadaşlar. Örnek orijin 0'a 0 noktası. A eksi 3'e 2 görelim arkadaşlar bakın. 3 solda, 2 yukarıda. İşte burası arkadaşlar. Bunların kesiştiği yer bizim A noktamız olmuş oluyor. İşte buraya A diyebiliriz. Eksi 3'e 2.
X apsis, Y ordinat. Eksenler koordinat sistemini 4 tane bölgeye ayırıyor arkadaşlar. Bu 4 bölgeden birinci bölge sağda ve yukarıda olan noktalar. İkinci bölge solda ve yukarıda olan noktalar. Üçüncü bölge solda ve aşağıda olanlar. Dördüncü bölge sağda ama aşağıda olan noktalar. İşaretlerine baktığınızda sağda ve yukarıda olduğu için artıya artı, yani apsisi de artı, ordinatı da artı. İkinci bölge apsisi eksi, ordinatı artı. Üçüncü bölge her ikisi de eksi. Dördüncü bölge apsisi artı, ordinatı eksi şeklinde saat yönünün tersine bir dolanım içinde oluyorlar arkadaşlar. Normalde saat böyle döner. 1, 2, 3, 4 diye döner. Biz tam tersine 1, 2, 3, 4 şeklinde devam ediyoruz. Uygulamayla devam edelim arkadaşlar. Bakın yukarıda verilen noktaları çizimi verilen koordinat sistemi üzerinde göstererek bölgelerini bulunuz diyor. Bölgesi yoksa nedenini belirtiniz diyor. A noktası 3'e 4. Ne demek? 3 sağda 4 yukarıda demek. Bakın 3 sağa 3 sağa 4 yukarıya gitmem lazım. İşte bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası benim A noktam. Kaçıncı bölgede? Tabii ki birinci bölgede. B noktasına baktığımızda B noktası eksi 2 eksi 1. Yani 2 solda 1 aşağıda. Bakın 1 aşağıya getiriyorum. Gördüğünüz gibi burası da B noktası olmuş oluyor arkadaşlar. Şurası da B oluyor işte. Bakın biraz güzel yazayım. B noktası bakın birinci, ikinci, üçüncü bölgede olmuş oluyor. B noktası üçüncü bölgeye ait oluyor. Devam edelim. C noktası 0. Yani ne sağda ne solda. Sadece 3 yukarıda bakın. Ne sağda ne solda. 3 yukarıya gittiğinizde böyle kırmızıyla gideyim. Ne sağda ne solda. 3 yukarıya gittim. İşte burası arkadaşlar. Şurası bizim C noktamız. Yani o eksenin üzerinde. Y eksenin üzerinde. Eksi 5'e 0. Eksi 5'e 0 bakın arkadaşlar. 5 solda ama ne yukarıda ne aşağıda. 5 solda. 5 solda gitmiş işte burası. Yani D noktamızda x eksenin üzerinde oluyor. Bölgelere dahil olmuyor. Eksenlerin üzerinde bölgeler dahil. Eksi 3'e eksi 3. Görelim arkadaşlar. Bakın 3 solda, 3 aşağıda. 3 solda, 3 aşağıda. Görüyorsun. İkisinin kesiştiği yerde buraya biz E noktası diyoruz. Şuraya E noktası. Devam edelim. Eksi 4'e 3.
4 solda ama 3 yukarıda arkadaşlar. Bak 3 yukarıda. İşte bunların kesiştiği yere de B noktası diyoruz ki B noktası da 1 ikinci bölgede olmuş oluyor. Devam edelim. G noktası 1 sağda, 3 yukarıda. Bakın şunların kesiştiği yer 1 sağda, 3 yukarıda F noktası yok. Evet, G noktası pardon. 1 sağda, 3 yukarıda G noktası, o da birinci bölgede olmuş oluyor. Son olarak H noktasına bakalım. H noktası da 6 sağda, 2 aşağıda. 6 sağda, 1 aşağıda bakın. 2 aşağıda. İşte bunların kesiştiği yer bizim H noktamız ki arkadaşlar bakın birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge olmuş oluyor H noktası. Peki bölgesi yok. Neden yok? Yani bunların bölgeleri var ama şunların yok. Neden yok? Bakın bunun bölgesi yok. Çünkü bunlar eksenler üzerinde arkadaşlar. Eksenler üzerinde olduğu için bölgelere dahil değildirler arkadaşlar. Şu işaretlediğim noktalar her ikisi de eksenler üzerinde olmadığı için, eksenler üzerinde olduğu için bölgeler dahil değildir. Yani ne birinci bölge, ne iki, ne üç, ne dörde dahil edemeyiz arkadaşlar bunları. Devam edelim. Hiperbilgi diyor ki verilen noktaların eksenlere olan en yakın uzaklıkları aşağıdaki gibi bulunabilir diyor. Mesela eksi 4'e 3 noktası görüyorsunuz arkadaşlar. 4 solda, 3 yukarıda olduğu için şuradaki mesafe 3, şuradaki mesafe 4 oluyor. Bundan dolayı bir noktanın x eksenine olan mesafesi aslında ordinatının mutlak değeri. Ordinat değerinin mutlak değeri. Y eksenine olan mesafesi ise x değerinin mutlak değeri bakın. Apsis değerinin mutlak değeri olarak bulunabilir. Yani A eksi 4'e 3 noktasının x eksenine uzaklığı ordinatın 3'ün mutlak değeri 3 birim. Aynı noktanın y eksenine uzaklığı ise apsis değerinin mutlak değeri olarak 4 birim bulunabiliyor arkadaşlar.
Devam edelim. Hiperbilgiyle devam edelim. Koordinat sistemi üzerinde bir nokta x ekseni üzerinde ise ordinatı 0 olmak zorunda. Çünkü uzaklığı 0 arkadaşlar. X ekseni üzerindeki bir noktanın x eksenine olan uzaklığı sıfırdır. Yani ordinatı sıfırdır. Y ekseni üzerindeki noktanın ise y'ye uzaklığı sıfırdır. Yani apsisi sıfırdır. Eksenler üzerindeki noktalar herhangi bir bölgeye dahil değildirler diyor arkadaşlar. Üzerindeki noktalar herhangi bir bölgeye dahil edemeyiz. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölgeler dahil edemeyiz. Bunları eksenler üzerinde diyeceğiz. Soru 1 ile devam edelim. A noktası A eksi 4,5. Yani apsisi A eksi 4'müş. Ordinatı 5'miş. Noktası y ekseni üzerindeyse. Şimdi y ekseni üzerindeyse arkadaşlar apsisinin 0 olması lazım. Yani A eksi 4 dediğimiz cebirsel ifadenin 0 olması lazım. Buradan eksi 4'ü karşıya yollarsak 0'ın yanına artı 4 olarak gelecektir. Buradan A eşittir 0 artı 4'ten 4 olacak. Yani burada A 4 olmalı ki bu y ekseni üzerinde olmalıdır. Olması için A'nın 4 olması gerekiyor arkadaşlar. Başka yolu. Çünkü y'si 5 olduğu için x ekseni üzerinde olması mümkün değil zaten. Devam edelim. Soru 2. Diyor ki K noktasının x eksenine en yakın uzaklığı 4 birimmiş. Şimdi şöyle aşağı doğru y ekseni, yataya doğru da x ekseni çizelim arkadaşlar. Evet. Diyor ki K noktasının x eksenine uzaklığı, en yakın uzaklığı 4 birimmiş. Şimdi x ekseni burası olduğuna göre, y ekseni de burası olduğuna göre, şimdi x eksenine 4 birim uzaklıkta. Ancak 4 yukarıda da olabilir. 4 yukarıda da olabilir. 4 aşağıda da olabilir. Değil mi? Y eksenine en yakın uzaklığı ise 5 birimmiş. Peki y ekseninin 5 sağında da olabilir. 5 solunda da olabilir.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şuranın da simetrini alırsak buralar olabilir. Yani K noktası apsis ve ordinat değerlerinin toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. Hemen şuradan başlayalım. Şuradaki K noktası bakın 5 sağda 3 yukarıda olduğu için 5'e 3. Şuradaki K noktası ise bakın arkadaşlar 5 sağda ama 3 aşağıda. Eksi 3. Şuradaki K noktası 5 solda 3 aşağıda. Eksi 3. Buradaki K noktası 5 solda eksi 5, 3 yukarıda artı 3. Buradan K noktasının apsis ve ordinat değerlerini toplayalım bakalım. 5 artı 3 birinci bölgede 8. 5 artı eksi 3. Bakın artı ile eksinin çarpımı eksi olacağına göre 5 eksi 3'ten 2. Devam edelim. Eksi 5 artı eksi 3. Gene bakın arkadaşlar eksi ile artının çarpımı eksi olacağına göre eksi 8 ve son olarak eksi 5 artı 3. Buradan da eksi 2. Yani arkadaşlar bu toplam artı 8 alabilirken eksi 8 de alabiliyor. Artı 2 alabilirken eksi 2 de alabiliyor. Yani 4 farklı değer alabiliyor arkadaşlar. Kaç farklı değer alabilir diyor. 4 farklı değer alabiliyor arkadaşlar. Geçelim soru 3'ümüze. Şöyle biraz büyüteyim isterseniz. Diyor ki koordinat sistemi üzerinde A eksi 3'e 4, B 6'ya 4, C 6'ya eksi 5, D eksi 3'e eksi 5. Köşeleri bu noktalar olan geometrik şeklin alanı kaçtır diyor. Yine bakın deminki sorudaki gibi önce eksenlerimi bir çizeyim. Eksenleri çizmek bize bir şey kaybettirmez. Tersine kazandırır. Hemen A köşesinden başlayalım. 3 solda 4 yukarıda. 3 solda 4 yukarıda. Şurada olsun A. A. Eksi 3'e 4. B noktası simetrik olması lazım. 6'ya 4. Yani 6 sağda gene 4 yukarıda. Bunun hizasında olacak. Evet. Bu da 6'ya 4. C noktası 6 sağda, 5 aşağıda. 6 sağda, 5 aşağıda. Şöyle, pardon. Şöyle bir yer olsun o da. Çok önemli değil. 6'ya eksi 5. Ve tabii ki D noktası da bunun hizasında olacak. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle. O da bunun hizasında olacağına göre kaçarı göçeri yok. Yani bu buraya geliyor. D de buraya gelecek yani. Mecburen. Yoksa dikdörtgen olmaz. Eksi 3'e eksi 5. Görüyorsun. 3 solda 5 aşağıda şeklinde. Peki geometrik bir şeklin alanı kaçtır diyor. Alanını bulmak için eni ile boyunu çarpmam lazım. Önce burayı ve burayı çarpmam lazım. Şuraya bakıyorum. Şurası 3 birim. Şurada 6 sağa gitmiş. 6, 9 birim oluyor. Şurada 4 yukarıda. Şurada 5 aşağıda olduğu için 9. 4, 5 daha. Yani 9 kere 9. Bu artık bir kareymiş arkadaşlar. Alanı da ne oluyor? 81 birim kare oluyor. Yani bu geometrik şekil dikdörtgenden öte neymiş? Kareymiş diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız 5. Devam edelim soru 4 ile. Bu sefer de bakın 3 nokta verilmiş. Buradan bir üçgen ortaya çıkacak. O belli. Görelim. Bakın eksi 4'e eksi 3 yani 4 solda 3 aşağıda. Şöyle bir yer. K eksi 4'e eksi 3. L 5 sağda 3 aşağıda. Yani aynı hizada olacak. Bu da bu tarafta olacak. 5'e eksi 3. Dördüncü bölge. M noktamız ise eksen üzerinde bakın arkadaşlar. Ne sağda ne solda 5 yukarıda şurada. Burası da M noktası 0'a 5. Apsis 0 olduğu için y'nin üzerinde. Şimdi bunları birleştirdiğimizde bir üçgen oluşur. K ile L zaten aynı yatay çizgi üzerinde.
Geometrik şeklin alanı kaçtır diyor. Üçgenin alanını bulurken taban çarpı yükseklik bölü 2 diyorduk. Yüksekliğimiz bakın şurası arkadaşlar. Baktığımda bu 5 yukarıdaymış şurası. Bunlar da her ikisi de 3 aşağıda olduğuna göre yüksekliğimiz aslında bizim 5 artı 3'ten 8. Tabanımız bu 4 solda, bu 5 sağda, 9. Yani üçgenin alanı eşittir. Taban olan 9 çarpı yükseklik olan 8 bölü 2. 2'ye bölmeyi unutmuyorum. Çünkü 9 ile 8'i çarptığımda ben buradaki şu dikdörtgenin alanını buluyorum. Yarısı dikdörtgenin içinde, yarısı dışında olduğu için 2'ye bölüyorum. 9 kere 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4, 4 kere 9, 36 birim kare olmuş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkında rahatlıkla görülebiliyor arkadaşlar. Son olarak soru 5'e bakalım. Yeni milli teknoloji ürünümüz olan insansız hava araçlarımız tatbikat için havalanarak görev bölgesini ne yapmıştır? Taramıştır. Daha sonra hedefleri aşağıdaki gibi belirleyerek komuta merkezine göndermiştir. Görüyorsunuz. Bir kafes gibi kartezyen sistem. Komuta merkezi hedef 1'i 4'e 1 olarak vur emrini vermiş. Yani buraya 4'e 1 demiş. Yani demiş ki bu nokta orijin kabul ettiğimiz noktanın 4 sağında 1 yukarısında. O zaman 4 soluna gidelim. 1, 2, 3, 4 soluna gidelim. 1 yukarısındaydı, 1 aşağısına gidelim. İşte arkadaşlar bizim orijinimiz aslında ne olmalı? Şu yatay çizgi ve şu dikey çizginin kesiştiği yerden geçmeli. Yani orijin bura olmalı. Buna göre diyor diğer hedeflerin koordinatlardan hangisi olamaz diyor. Yani diğer hedeflerin koordinatlarını yaz diyor. Yazalım. Hedef 2. Bakın 1, 2, 3, 4 solda. 4 solda. 1, 2 yukarıda. Eksi 4'e 2. Yani görüyorsunuz C şıkkı olur. Hedef 3'e bakalım. Hedef 3, 1, 2, 3 solda, 1, 2, 3 aşağıda. Eksi 3'e eksi 3. Yani bu da burada. Buraya yazayım isterseniz. Eksi 3'e eksi 3 şeklinde. Hedef 4'e baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 sağda, 1, 2, 3, 4 aşağıda. 6 sağda, 6 sağda, 4 aşağıda, eksi 4. 6'ya eksi 4 de burada olduğuna göre arkadaşlar buradaki hedeflerden olmayan B şıkkında eksi 2, eksi 3 olacaktır arkadaşlar. Buradaki hedeflerde yoktur. Eksi 2, eksi 3 şuradadır. Gördüğünüz gibi buradaki hedeflerden biri değildir koordinat olarak arkadaşlar. Böyle orijin verilmediğinde ne yaparız? Yapılan hareketin tam tersini yaparız. Yani 4 sağdaysa 4 sola, 1 yukarıdaysa 1 aşağıya gideriz. Orijini buluruz. Yani bizim orijinimiz 0,0 burasıymış arkadaşlar. Şurasıymış. Orayı bulduktan sonra artık gerisi ne yapıyor? Kolay oluyor. Peki arkadaşlar, dersim burada bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.